Avrupa Birliği, A B D ve Kanada'dan sonra İngiltere'de Çin'in Doğu Türkistan'da Uygurlara uyguladığı baskılar ve insan hakları ihlalleri nedeniyle dört Çinli yetkili ve bir kuruluşa yaptırım kararı aldı. İngiltere Dışişleri Bakanı Dominic Raab, Avam Kamarası'nda yaptığı açıklamada Çin'in Uygurlara karşı uyguladığı baskı ve ihlalleri İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana görülen en büyük insan hakları krizlerinden biri olarak niteledi. Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde kısırlaştırma, kitlesel gözaltı, gözetleme ve işkencenin yer aldığı insan hakları ihlallerine ilişkin ortaya çıkan kanıtların göz ardı edilemeyeceğini dile getiren Raab, kanıtların uydu görüntüleri, hayatta kalanların ifadeleri, resmi belgeler, Çin hükümetinden sızan bilgiler, İnsan Hakları İzleme Örgütü ve Uluslararası Af Örgütü'nün de dahil olduğu güvenilir açık kaynak raporlar ve İngiliz diplomatların bölgeye yaptığı ziyaretlerden oluştuğunu söyledi. Uluslararası ortaklarıyla çalışarak sorumlulara hesap sormak için hedefe yönelik yaptırımlar uyguladıklarını, bu kapsamda dört Çinli yöneticiye ve Sincan Üretim ve İnşaat Birlikleri Kamu Güvenliği Bürosu'na yaptırım kararı aldıklarını duyuran Raab, Çinli yöneticilerin Sincan Uygur Özerk Bölgesi Siyasi ve Hukuki İşler Komitesi'nin eski sekreteri, Sincan Uygur Özerk Bölgesi Parti Komitesi Genel Sekreter Yardımcısı ve daha önce Sincan Uygur Özerk Bölgesi Siyasi ve Hukuk İşleri Komitesi Sekreterliği, Sincan Uygur Özerk Bölgesi Siyasi ve Hukuk İşler Komitesi Sekreteri ve Kamu Güvenliği Bölümünün eski müdürü, Sincan Uygur Özerk Bölgesi Hükümeti Başkan Yardımcısı ve Kamu Güvenliği Bölümü Direktörü olduğunu belirtti. New York'ta Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı baskı ve insan hakları ihlallerini protesto etmek için gösteri düzenlendi. A B D'de bulunan Uygur Türklerine ait sivil toplum kuruluşlarıyla bazı Yahudi örgütleri tarafından soykırıma göz yummak yok adı altında ortaklaşa organize edilen gösteri Birleşmiş Milletler binası önünde yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri Çin'in Uygurlara yönelik soykırım uyguladığını ileri sürmüştü. Kanada ve Hollanda parlamentosu yakın zamanda Çin'in Uygur baskınını soykırım olarak nitelemişti. Çin, Avrupa Birliği'nin Uygur Türklerine baskı uygulandığı gerekçesiyle Çinli yetkililere yaptırım kararına misilleme olarak on kişiyle dört kurum ve kuruluşa yaptırım uygulayacak. Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan ismi açıklanmayan bir sözcü, Avrupa Birliği'nin yaptırım kararının gerekçelerini görmezden geldiğini savunarak bunun Çin'in iç işlerine müdahale olduğunu vurguladı. Çin bu duruma kararlılıkla karşı çıkıyor ve bunu güçlü şekilde kınıyor dedi. Sözcü yaptırım uygulanacak kişileri ve kurumları açıkladı. Buna göre kişiler Avrupa Parlamentosu'ndan Reinhard Bütikofer, Michel Gahler, Raphael Glucksmann, İlhan Koyuk ve Meryem Laxman. Hollanda Parlamentosu'ndan Soret Wiemer, Belçika Parlamentosu'ndan Samuel Cogaletti, Litvanya Parlamentosu'ndan Dovilė Šakalienė, Alman uzman Adrian Zenz, İsveçli uzman Björn Jordan. Kurumlar A B Konseyi Güvenlik ve Siyasi Komitesi, Avrupa Parlamentosu İnsan Hakları Alt Komitesi, Almanya'daki Mercator Çin Çalışmaları Enstitüsü ve Danimarka Demokrasiler İttifakı Vakfı.
Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ve Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, A B D'ye İran nükleer anlaşmasına bir an önce ve koşulsuz dönmesi konusunda çağrıda bulundu. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Çin'e ziyarette bulunan Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la bir araya gelerek ülkelerinin A B D ile ilişkilerindeki gelişmelerle ilgili bilgi alışverişinde bulundu. İran nükleer meselesine de değinilen görüşmede A B D'nin bir an önce şartsız şekilde İran nükleer anlaşmasına tekrar dönmesi ve bu ülkeye uyguladığı tek taraflı yaptırımları kaldırması gerektiği dile getirildi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Türkiye ile en iyi ilişkileri geliştirmek istediklerini ve bu kapsamda Türkiye'yi yaza kadar takip edeceklerini açıkladı. Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları toplantısının ardından konuşan A B Yüksek Temsilcisi Borrell, toplantının ana gündem maddelerinden birinin Türkiye ile ilişkiler olduğunu, konunun yirmi beş yirmi altı Mart'taki A B Liderler Zirvesi'nde ele alınacağını belirtti.